Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Tüm yarışsever abilerime, arkadaşlarıma, dostlarıma Adana'dan sevgi ve selamlar. 19 Şubat'ta Cumartesi günü Adana'da iki altılı program var. Biz bu iki altılı programda tercihen arkadaşlar ikinci altılı üzerinden iki bankolu, iki tekli ve toplamda 28,5 liraya mütevazi ölçekte bir şablon çıkardık. Kurgu yaptık arkadaşlar. Şablonumuzda her zaman olduğu gibi etkili idmanları olan, galop derecelerini çok beğendiğim, ayrıca yarış performanslarını ve yarış karakterlerini yerinde bulduğum safkanları şablonuma, altılıma dahil ettim arkadaşlar. Kurgumuz dediğim gibi iki bankolu, iki tekli ve toplamda 28,5 liraya mütevazi ölçekte. Arkadaşlar Adana altılısı ki ikinci altılısı çok zevkli bir program. Zevkli olduğu kadar da para vermeye müsait ve zor bir program arkadaşlar. Her Adana altılısında olduğu gibi bir zorluğu var. Tabii oluşturduğum tekler de tamamen yarışını kafamda koşturduğum tekler. Eğer banko olarak kullandığımız bu safkanları yerinde getirebilirsek ben bir yol yapacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Tamamen kafamda koşturduğum ve mantıksal olarak yaklaştığım yarışın gidişatının kendilerine bakan safkanlar arkadaşlar. Oluşturduğum tekler. İnşallah başarılı olacağız. Şimdi çok fazla video başında sizleri tutmak istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. Hızlı bir şekilde şablonu aktaralım. Ondan sonra arkadaşlar teklerimizi konuşuruz. Videomuzda sonlamaya bakarız. 19 Şubat itibariyle Cumartesi günü Adana'da ikinci altılıda günün ilk ayağı arkadaşlar. 1900 kum 4 yukarı Arapların şartlı 5 dişilerine ait yarış ve bu yarış arkadaşlar yamak 1 sınıfına ait aprantilere mahsus. Dolayısıyla ben burada 8 numaralı Hüma Sultan'la başlamak istiyorum. Bir Nizamettin Demir deklaresi var arkadaşlar. Özellikle 8 numaralı Hüma Sultan hem mesafenin atı hem performansı çok iyi. Ayrıca rakiplerinden de ortalama 2 kilogramda avantajlı bir siklete sahip. Benim favorim arkadaşlar 8 numaralı Hüma Sultan. Rakip de son yarışında erkek rakipleriyle yaklaşık 2400 metre mesafeyi koştu. Eğer o yarışının stresinden ve sertliğinden etkilenmemişse 2 numaralı Prenses Aslı ilk etapta 8 numaralı Hüma Sultan'ın rakibi arkadaşlar. 8 numaralı Hüma Sultan favorimiz, rakibi 2 numaralı Prenses Aslı. Sonrasında son 400'de düzlük üzerinde etkili bir sprint atabilir arkadaşlar. 6 numaralı 3 Güzel mükemmel galopları var. Bir Kadir Demirel deklaresi var arkadaşlar. Daha sonra yine Doğu illerinde özellikle Urfa'da güzel yarışlar yapan ve o Urfa Kabakum'undan kondisyonlu bir şekilde gelen 5 numaralı Cinderella arkadaşlar. Yine kendisini çok iyi tanıyan bir aprantisi var. Fesih Çetinbaş arkadaşlar. 5 numaralı Cinderella'da çok ters bir yarış koşabilir. Özellikle arkadaşlar 8 numaralı Hüma Sultan, 2 numaralı Prenses Aslı, 6 numaralı 3 Güzel, 5 numaralı Cinderella ilk ayakta sıralamamız arkadaşlar.
Günün ikinci ayağı 1900 kum 3 yaşlı İngilizlerin maiden yarışı. Arkadaşlar, ben burada 6 numaralı Kara Akrep'le başlamak istiyorum. 6 numaralı Kara Akrep Ferit Yardımcı'yla mesafenin en iyi atı, hemen hemen yaptığı dereceyle ilk planda düşündüğümüz safkan arkadaşlar 6 numaralı Kara Akrep. Rakipleri yine hem mesafeye yatkın hem de performans olarak iyi safkanlar ki bir tanesi 8 numaralı Victor Volos arkadaşlar. Victor Volos da bir Victor Galop oğlu. Bu mesafenin atı arkadaşlar. 8 numaralı Victor Volos ilk etapta 6 numaralı Kara Akrep'in rakibi. Sonrasında bir Ahmet Çelik deklaresi var arkadaşlar. 5 numaralı Deniz Kralı. Daha sonra 7 numaralı Sirius Black arkadaşlar. Harun Kılıçarslan'la bir hakim temsilcisi. Dolayısıyla arkadaşlar, günün ikinci ayağı 6 numaralı Kara Akrep favorimiz. Rakipleri de 8 numaralı Victory Volos, 5 numaralı Deniz Kralı, 7 numaralı Sirius Black. Tuttuğunuz farklı safkanlar varsa yazın arkadaşlar. İkinci ayağımız 6, 8, 5, 7. Günün üçüncü ayağı 1400 kum 4 yukarı İngilizlerin açık 3 Adana Büyükşehir Belediye Başkanlığı Kupası koşusu arkadaşlar. Benim burada bankom 5 numaralı Osman Bey arkadaşlar. Kocakaya deklaresi var. 5 numaralı Osman Bey günün 3. ayağında bu rakipleri yanında benim bankom arkadaşlar. Günün 4. ayağı 1900 kum 3 yaşlı İngilizlerin handikap 14 handikap 2 yarışı. İki safkanımız var arkadaşlar, sizlere yazdıracağım. Bunlardan bir tanesi 2 numaralı Bird of the Fire. Harun Kılıçarslan'la bu yarışa gidecek bir Toruk Maktoğlu. Arkadaşlar, özellikle bir önceki galobunda 1000'ini 1.02, 400'ünü 24 çok rahat galobu. Ardından 600'ünü 37, 400'ünü 24 galobunda mükemmel durumdaydı. Ben çok beğendim arkadaşlar 2 numaralı Bird of the Fire'ı. Bir Toruk Maktoğlu. Rakibi de kesinlikle mükemmel bir eşkali var. Fizik yani safkanda bir fizik var arkadaşlar. Açık yarış atlarını kıskandıracak şekilde. Bu isim 1 numaralı Airhawk arkadaşlar. Bir Papa Clem temsilcisi ki annesi de şampiyon kısraklardan Airborne arkadaşlar. Ben ilk etapta 2 numaralı Bird of the Fire'ın rakibi olarak 1 numaralı Airhawk diyorum. Yani günün 4. ayağını 2 ve 1 numaralı safkanlarla geçmek istiyorum arkadaşlar. Özellikle tekrar ediyorum, bakın 2 numaralı Bird of the Fire favorim. 1000 galobunda 1000'ini 1.02, 400'ünü 24 çok rahat bir galobu var. Ardından 600'ünü 37, 400'ünü 24 galobunda mükemmel buldum. 1 numaralı Air Hawk'ı da iç sahada 639, 400'ünü 26 çok rahat galobunda gerçekten mükemmeldi arkadaşlar. Enteresan derecede bir fiziğe sahip. Safkan'ın gerçekten maşallahı var arkadaşlar. Gemi gibi uzun bir safkan. Sağrısı da çok geniş. Ben bir numaralı Air Hawk'ı çok beğendim arkadaşlar. Eğer son yarışında koştuğu şartlı bir yarışta attığı sprintin aynısını atarsa uzun mesafeli bu yarışta 2 numaralı Bird of the Fire'ı avlayabilir arkadaşlar. Ben sadece bu iki safkanla bu ayağa geçmek istiyorum, dördüncü ayağa. 2 numaralı Bird of the Fire ve 1 numaralı Air Hawk arkadaşlar.
Günün 5. ayağı 1900 kum 4 yaş Arapların grup 3 yarışı arkadaşlar. Herhangi bir kupalı koşu değil, sadece grup 3 olarak geçiyor. Burada bizim ikinci bankomuz var arkadaşlar. Bu isim 4 numaralı Deniz Şövalyesi Gökhan Kocakaya deklaresi var. Yine az önce söyledim. Günün 3. ayağında 5 numaralı Osman Bey Gökhan Kocakaya ve günün 5. ayağında 4 numaralı Deniz Şövalyesi yine Gökhan Kocakaya ile bizim bankolarımız arkadaşlar. Günün son ayağı 2000 kum 4 yukarı İngilizlerin handikap 14 handikap 1 dişilerine ait yarış. Dolayısıyla arkadaşlar istikrarlı ya da istikrarsız birçok safkanın yan yana geldiği ve çok zor bir altılı ayağı arkadaşlar. Günün son ayağı çok kalabalık tuttum. Özellikle sıralama yapmak istiyorum. 7 numaralı Wild Rose, 10 numaralı Prenses Hira, 8 numaralı Be Happy, 2 numaralı Steel Winner, 1 numaralı Narlıca Güzeli, 5 numaralı Kedim, 3 numaralı Hilal Sultan, 9 numaralı Pride of Turks ve 4 numaralı arkadaşlar Express Kitty. Tekrar ediyorum. 7 numaralı Wild Rose, 10 numaralı Prenses Hira, 8 numaralı Be Happy, 2 numaralı Steel Winner, 1 numaralı Narlıca Güzeli, 5 numaralı Kedim, 3 numaralı Hilal Sultan, 9 numaralı Pride of Turks ve 4 numaralı Express Kitty arkadaşlar. 7, 10, 8, 2, 1, 5, 3, 9 ve 4 son ayağımız arkadaşlar. Altılımız dediğim gibi arkadaşlar 28,5 liraya mütevazi ölçekte ve 2 bankolu. Her zaman söylüyorum bakın. Bankolarımızdan bir tanesi günün 3. ayağında 5 numaralı Osman Bey ve günün 5. ayağında 4 numaralı Deniz Şövalyesi arkadaşlar. Yine Gökhan Kocakaya. Her zaman dediğim gibi arkadaşlar bakın. Teklerime oynamak zorunda değilsiniz ya da benimsemek zorunda değilsiniz. Ben teklerimi yarışın gidişatına göre formlarını çok beğendiğim, idman sahasında da gerçekten iyi bulduğum safkanlar üzerinden yaptım. Biraz da yarışlarını kafamda koşturdum. Bir anlamda yarışın gidişatı bu safkanlara bakıyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla uzağa gitmedik. Hem mantık hem de sayısal değerlere önem vererek oluşturduğumuz bankolar arkadaşlar. Her zaman dediğim gibi bakın, sizler bu teklere oynamak zorunda değilsiniz. Eğer sizin kendinize ait özel tekiniz varsa o özel tek üzerinden şablon oluşturmaya bakın arkadaşlar. Benim teklerime oynamak zorunda değilsiniz. Benimsemek zorunda da değilsiniz. Ama tabii bu tekler üzerinde oynamak isteyen arkadaşlarımız olursa mütevazi ölçekte şablonlarını genişletebilirler arkadaşlar. Kurgunuzu biraz daha büyütebilirsiniz. Şimdi çok fazla videoyu uzatmadan şunu söylemek istiyorum. Biraz teklerimizi tanıtalım. Ondan sonra altılımızı kapatırız arkadaşlar. Günün 3. ayağında 5 numaralı Osman Bey. Arkadaşlar özellikle bu mesafede 1400'de 1.25'leri çok rahat gösteriyor.
Son yarışlarına baktığımızda özellikle son iki tane açık 2'de net bir şekilde hem ikinciliği hem birinciliği var. Son yarışında 1900 kumda açık 2'de 2.01.31 ile Ahmet Beyliği muhteşem bir sprintle geçti arkadaşlar. Öncesinde yine açık 2'de 1.25.96'yı 1400 kumda ikinci bitirmişti, ikinci tamamlamıştı. Bu safkan arkadaşlar kesinlikle fiziksel anlamda yarış hayatının en iyi durumuna geldi. Yani sağrısı genişledi, fiziği biraz daha oturdu. Kemik yapısı ve kas yapısı kendine buldu arkadaşlar. 4 yaşında dipdiri bir safkan arkadaşlar Osman Bey. Ben bu rakipleri yanında bir kez daha banko olarak sizlere önerirken şunu söylüyorum bakın. Özellikle yarış içerisinde 1 numaralı King Berkay, 3 numaralı Sümelhan, 4 numaralı CR ve 6 numaralı Regardless. Arkadaşlar bu safkanlar ön tarafı isteyen seri safkanlar. Dolayısıyla ben Osman Bey'in yarışın gidişatının kendisine baktığını düşünerek bu seri safkanların yanında net bir dış kulvar sprinti atmasını bekliyorum arkadaşlar Gökhan Kocakaya'yla. Eğer start kapağı açıldığında Gökhan Kocakaya safkanını düzgün yerde konumlandırırsa, şöyle ön gruptan kopmadan 4 numara, 3 numara, bilemediniz 5 numara götürebilirse düzlük üzerinde çok süratli safkanların çokluğundan, yani fazlalığından net bir sprint atabilir arkadaşlar. Bu rakiplerini avlayabilir. Ben Osman Bey'den günün 3. ayağında bu rakiplerini geçmesini bekliyorum arkadaşlar. Sizlere banko olarak öneriyorum. Günün 5. ayağında 4 numaralı Deniz Şövalyesi dedim. Arkadaşlar bu safkan 4 ay aradan sonra özellikle Ankara ve İstanbul'da koştuğu grup 1, grup 2 yarışlarından sonra Adana pistine 4 ay aradan sonra geldi ve 1400 metre kumda açık yarışta, açık 3'te özür dilerim grup 2'de Bilirhan'ın boyununa kadar yapıştı arkadaşlar. Yani Bilirhan'dan 4 ay aradan sonra bir boyunla fark eder arkadaşlar. 1400'de ortalama yarış 1.37'lerde bitti. Yalnız şöyle bir şey var bakın, 4 ay aradan sonra bu pistte koştuğu ilk yarışıydı ve Bilirhan gibi rakibi hazır ve formda bir safkandı arkadaşlar. Siz bu safkana 4 ay aradan sonra gelip net bir şekilde kaçak bir safkana sprint atıyorsunuz. Demek ki siz mesafe istiyorsunuz. O günkü şartlarda belki geçemedi ama eğer ekstradan bir yarış görmüş olsaydı Adana'da bence arkadaşlar 1400 metre mesafede olsa Deniz Şövalyesi Bilirhan'ı geçebilecek karaktere sahipti. Ama tabii 4 ay aradan sonraki yarışı bir nevi hem galop yarışı oldu hem pisti tanıma yarışı oldu. Bu sefer mesafe 1900 ve ben Deniz Şövalyesi'nin hem mesafeyi bulduğuna inanıyorum hem de arkadaşlar Bilirhan önde seri bir safkan ama bir şekilde aklı selimsinin Bilirhan'ı presleyeceğini düşünüyorum arkadaşlar.
Yani Bilirhan bence önde rahat kaçmayacaktır. Kaçsa dahi aklı selimsinin presine maruz kalacaktır arkadaşlar. Ben bu durumda 400 metre sprint alanında, yani düzlükte etkili bir Deniz Şövalyesi sprinti bekliyorum arkadaşlar. Çünkü yarışın gidişatı tamamen bu safkana bakıyor arkadaşlar. Özellikle 1000'ini 1.11, 400'ünü 29 galobunda mükemmel buldum. Öncesinde 59 kilo ile yine 600'ünü 41, 400'ünü 27 galobunda mükemmeldi arkadaşlar Deniz Şövalyesi. Bir Gelibolu temsilcisi. Bu uzun mesafeli 1900 metre yarışında, bu grup yarışta arkadaşlar net bir Deniz Şövalyesi sprinti bekliyorum arkadaşlar. Gökhan Kocakaya eğer düzgün yerde konumlandırırsa ve bu safkanı sprintine kaldırırsa Bilirhan'ı avlayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizlere günün ikinci bankosu olarak 4 numaralı Deniz Şövalyesi'ni 5. ayakta öneriyorum arkadaşlar. Çok fazla videoyu uzatmayalım. Bizim iki tane bankomuz var. İkisinde de Gökhan Kocakaya var arkadaşlar. Birinde günün 3. ayında 5 numaralı Osman Bey. Yarışın gidişatının bu safkana baktığına inanıyorum. Bir diğeri de yine günün 5. ayında 4 numaralı Deniz Şövalyesi. Yine Gökhan Kocakaya arkadaşlar. Bu safkanın da yarışın gidişatının bu safkana baktığına inanıyorum arkadaşlar. Sizlere banko olarak öneriyorum. Herkeslere yarınki yarışlarda başarılar diliyorum. Bahtınız gönlünüz açık olsun. İlerleyen videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.